Selamünaleyküm, merhabalar. Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
أكبر إلا في كتاب مبين. سوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله.
Ya Rabbi şurada el açıp dua eden kardeşlerimizin dualarını kabul eyle. Geçmişlerine gani gani rahmet eyle. Bu memlekete, bu beldeye hizmet eden kardeşlerimize, büyüklerimize, devlet büyüklerimize kolaylıklar ihsan eyle. Uzaktan yakından teşrif eden bütün kardeşlerimizin, büyüklerimizin dualarını, niyetlerini, hayırlarını, hasenatlarını kabul eyle.
Davetimize teşriflerinizden dolayı sizlere saygılar sunar, teşekkür ederim. Eskikızılcakese mahallemiz 7 sokaktan ibarettir. Şükürler olsun Allah'ıma mahallemizin Yalı Sokağı şebeke içme suyuna kavuşturulmuştur. Ancak kalan sokaklarımızın da içme suyuna kavuşturulmasını siz değerli büyüklerimden talep ediyorum.
OSKİ'mizin, Ünye Belediye'mizin ve Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu bu güzel çalışma doğrultusunda az önce muhtarımızın da ifade ettiği gibi Yalı Mahallemizin suyunun çözülmesiyle ilgili programdayız. Hakikaten OSKİ, Büyükşehir, Ünye Belediyesi el ele, gönül gönüle vermek suretiyle bu güzel memleketimizin su ihtiyacının giderilmesi noktasında gayret gösteriyorlar. Ben OSKİ Genel Müdürümüz ve ekibi başta olmak üzere vermiş oldukları bu güzel gayretten dolayı teşekkür ediyorum. Tabii ki her istediğimiz bir anda olmuyor. Gerek yollarla ilgili olsun, gerek sosyal belediyecilikle ilgili olsun, gerekse bugün açılışını yapmış olduğumuz bu programda da konuşmuş olduğumuz suyla ilgili olsun sorunlarımız var. İnşallah bunların tamamının çözülmesi noktasında da bu ekibimizin gayretkeş bir şekilde çalıştığına hepinizin şahitlik etmesini ve inanmasını ben hasreten rica ediyorum.
Yapılan yatırımın bu mahalleye gelmesi için 4 tane mahalle faydalanıyor. Bu arada yaptığımız yatırımın tutarı 2.1 milyon TL olup yaklaşık 6100 metrelik bir boru hattı döşedik. Tabii ki Ordu ilinde daha çok yapılacak yatırımlar var. Herkes benim mahallemin yatırımı da bir an önce olsun istiyor ama Sayın İlçe Başkanımızın az önce söylediği gibi kaynaklar kısıtlı ama ihtiyaçlar çok fazla. Tabii biz bu ihtiyaçları nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yerlerden ve nüfusun 12 ay yaşayan nüfusun olduğu yerlerden yerlere öncelik vermek suretiyle tüm Ordu'daki ihtiyaçları, su ve kanalizasyon ihtiyaçlarını gidermek için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatları doğrultusunda gece gündüz demeden çalışıyoruz.
Bugün Kızılcakese Mahallesi nasıl heyecanlıysa, yürekten söylüyorum bunu, onlardan bir kat daha fazla ben de heyecanlı ve mutluyum. Sebebine gelince buranın bir hikayesi var. Öyle hemen bir günde, üç günde, beş günde, bir ayda buranın su meselesi kolaydan hallolmadı. Ta ki İl Genel Meclis üyeliğim döneminde de burada emeklerim var, arın terimiz var. O dönemde kıymetli muhtarımız İsmail amca diyeceğim özellikle. Bunlar bugün Emin abim. Neden bunların yanında büyüdüm ben çünkü özellikle belirtmek istiyorum. Bu mahallenin komşusu olan bir köyün çocuğuydum aynı zamanda. Onun için hep birlikte büyüdüğümüz bir ortamlar ve bu değerli büyüklerimle birlikte büyüdüğüm bir mekandayım. Şimdi İl Genel Meclis üyeliğimiz döneminde bu bölgenin susuzluğunu sizler gibi bilen ve o sorunu çözmek üzere yola çıkan bir kardeşimizim. İki defa burada Birlik Encümeni marifetiyle sondaj vurduk. Ama bu bölgedeki bentonit madenlerinin çokluğu ve zeminde su olmayışından kaynaklı iki tane sondajımız da maalesef orada tabii önceden bir etütler yapılıyor, çalışmalar yapılıyor, ona göre sondaj vuruluyor ama ona rağmen su bulamamıştık. Ama buranın da su meselesi çözülmesi lazımdı. Tabii Ünye'nin Yeşilkent'ten demin Sayın Genel Müdürüm ifade ettiler. Yeşilkent'ten şehir merkezine gelen isale hattıyla ve şebeke hatlarıyla beslenen Ünye'nin mahallesinin de bir şekilde buradan artık suya kavuşturulması lazımdı. Ve çıktık yola Ünye'nin merkezinden ta buraya kadar isale hattı döşenerek bugünkü bu suyun buraya akmasına Büyükşehir Belediye'miz sürecinde ciddi emekler verilerek bugünkü bu noktaya gelindi. Her sürecinde muhtarlarımızla birlikte mücadelesini verdik, emeğini verdik ve değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler başta olmak üzere Sayın Genel Müdürüm ve çalışma ekipleriyle birlikte bugün bu suyun buraya gelmesine vesile olduk, Allah'a şükürler olsun. Onun için mutluyum, sizin gibi heyecanlıyım.
Şu anda bir mahallemiz bunun isale hattının, şebeke hattının da döşenmesiyle birlikte suya kavuştu. Ben biliyorum, onların iradesine ve azmine de güveniyorum. Sayın Genel Müdürüm aynı zamanda hazır suyu geldikten sonra en kısa zamanda da inşallah diğer mahallelerimizin de kendi içindeki şebeke hatlarının döşenmesiyle ilgili hem çalışmaları var hem de emekleri ve gayretleri olduğunu biliyorum. İnşallah onları da buraya kadar gelmiş olan suyla onları da buluşturacağına yürekten inanıyor ve kendisine güveniyorum.
Ve özlemi çeken tüm mahallelerimizin de en kısa zamanda suya kavuşacağının müjdecisi olsun bu su. Alkışlarla açılışımızı da gerçekleştirmiş olduk. Bir kez daha.